O kim lan? Siz hepiniz. Neyse boş ver, kalkmayayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sikibidi tuvalet çekiyoruz. Arkadaşlarımla Skibidi Tuvalet'i paylaştım ve gerçekten herkes çok beğendiğini söyledi. Yani arkadaşlarımla paylaşıp e, konuşuyorum yani iyi beğendiniz mi falan diye onlar bir şeyler diyor, diyorlar, geçiştiriyorlar. Ve kara geceler canıma titreyen bir noktadım var bitmeyen. Evet, yineden karşınızdayız. Arkadaşım dedi ki tekrar tekrar üst üste çek, en sonuncu bölüme kadar git. Eren Eren Yıldız ee, en sonuncu bölüme kadar git falan dediler. Ben de kabul ettim. Ne diyeyim sonuçta. Hemen başlayalım. Ama öncelikle kanala like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız, ay yok dur. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız e, abone olma listesinde ben de görünürüm. Bildirimleri açarsanız anında gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Okey? Okey. Bitti mi? Bitmedi. Yorum atmayın. Unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Nız. Yorum atın. Enteresan şeyler yazın lütfen. <laughs> Enteresan enteresan şeyler deniyor. Bugün daha e, şeyli geldim böyle. Otivite, kontivite. Eski şeyi giydim, tişörtü giydim. Ve aynı eski yerdeyim. Eski yerde. Hatta koltuk bile aynı. <laughs> De başlayalım bence. Çok konuştum ya. Boş konuştum biraz. He, en son buradayız. Mafya babası. Hadi yani abone, yani kanalına abone olmayı unutmayın. Of. Ne bu? İzliyoruz bu arada. Ne oldu lan? Ya.
Lan o. Oha ne yaptı lan? Oha ne yapıyor? Bir çarpıyor yapıyor yani. Kaç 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 kaç. Way, way. Kanka ben fake atardım ya. Böyle gider böyle izliyordum kanka. Kur'an çarpsın. Bir kaçardım. O ne lan? Parazit! Parazit. <laughs> Parazit yaptılar. Reklam yapıyor gibi olmasın arkadaşlar. Bu arada Borolo'yu izleyen varsa Borolo'ya da abone olun lütfen. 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 Tamam mı? Borolo, bu videoyu izliyorsan lütfen beni destekle. <laughs> Benim üç tane abonem var. <laughs> Biri kuzenim, biri tanımadım biri, biri de şey işte. Adı neydi lan? Kerem. Kerem. Ne yapıyorsun lan? İzliyor musun video? İzliyor musun Kerem? Kerem de kanala abone olmayı unutmayın. İlla ki yorum yazacaktır. Yani. Ya ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü yani kanala gitti. Artık yani ona abone olmaya gerek yok yani. Ben niye şey bırakıyorum ki? Yani kanala gitti lan. Çalındı yani telefonu. Çalındı telefon. Hiç. İşler telefonu çalacak. Lan! Olmadı böyle. Olmadı. Bacakları uzattık. Bacakları uzattık. Oğlum tutam tutma lan. Arkadan bir yerimi düzelmiyor ya. Lan hiç sevmiyorum ben bunu. YouTube şimdi patlasın. Lan YouTube şirketi. İflas. Arkadaşlar biraz elimize çekelim. Ne haber size? İzliyoruz. Durmuyoruz. Baksana hemen düşecek kanka. Baksana düşüyor. Lan gel buraya. Ha yeni bir şey üretiyor. Şuna bak. Ben de hemen yukarı baktım. On. Oh, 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 oh. Oh, Ha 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 ha. Tıkla. Politiko, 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 politiko. Ne oldu, ses gitti ya. Hmm. Hmm. Kaçıncı bölümdeyiz bu arada? otuz altıncı bölümdeyiz. Aa, hardcore mokum. Ne? Hardcore mokum mu? Lokum değil. Hardcore modundayız. Aa, tırış, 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 tırış. Bunu dövelim bunu. Bu da gitti. <coughs> Öldü yani. Ha, kurta, Miyako, sabakata kurta. Miyako. Dur. Olmadı bu. Miyako, sabakata toreta. Ne oluyor lan? Herkes ölüyor. T V Man! T V Man. Beşiktaşlıyız. Beşiktaş. Beşiktaşlıyız. T V Man geldi lan. T V Man geldi. Oh. Ulan. T V Man iyi yaptın ha gelmemiş. O geldi hani. Tak tak tak. Eyüp Beşiktaşlı olmuşsun lan. Beşiktaşlıyız. Beşiktaşlıyız. Sen Beşiktaşlı ol. Taraftarlar fazlalıyor. Eyüp önceden Fenerbahçeliydi. Şimdi şeye de ya. <laughs> Büyük T V var. Büyük T V büyük.
Titan T V Man. Kime? Dur bir dakika, stop. İyi stop ne alakalı? Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Kardeşlerim içine girdi. Gerizekalılar. Ya ama ben niye bu hareketi yaptım? Şimdi herkes yoruma şey yazacak ya. İnşallah keşfete düşerim. Tamam diyor. Bak sana gelir. Öldürürüm. İnşallah. Fincanı bu yere çarparım. Gözlük mü takıyorlar? Hmm. Gözlük takıyorlar. Evet, gözlük takıyorlar. Gözlük takıyor tipsizler. <laughs> Bunu neyle yapıyorlardı? Montajla mı? Öyle bir şey yapıyorlar. Öyle. Nane diyorsun. Oha ne bu? Ege yani. Titan Speakerman. Titan Speakerman versus Titan T V Man.
Easy Fish Oil Multi modunu açıyoruz. Balık yağı ve multivitamin tek bir jel formda bir arada.
Alamıyoruz ama.
Çocuk
Galiba hatırlıyorum. Tamam ya. Uf, erkek ya.
Ne oldu bu durumda? İzleyin izleyin, utanmayın. Arkadaşlar sarım bitti. kırk beşinci bölümde. Ve arkadaşlar şeye geçiyoruz. Ee, diğer bölüme geçiyoruz. Diğer videoya geçiyoruz sonra. Zigzag yapacağız. Geç. Geç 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 geç. Görüşürüz.